Önce Anjali'ye güzel bir elbise almamız gerekiyor. Değil mi?
Anne, onu sonra hallederiz. Önce müstakbel gelinimize tatlı yedirelim. Anjali, aç ağzını.
Mehek Anjali'yi kıskandığı için mi evlensin istiyor yoksa?
Suraç, senin ve ailem arasında bir seçim yapmam gerek. Bana yardım et.
Bu ne cüret ha?
O yanlış bir şey yapmadı. Biz birbirimizi seviyoruz.
Ne dedin sen? Ha?
Abi, sen daha hiçbir şey görmedin. Biraz sabret. İstediğimi almak için her şeyi yapacağım. Mehek'i ve seni bu evden göndereceğim.
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.